Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hepimizin diline pelesenk olmuş o meşhur cümleyi bilir misiniz? Rüzgar eken fırtına biçer. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık ve özgürlük rüzgarlarını eken Mustafa Kemal Paşa ve değerli silah arkadaşlarının hikayesidir. Dargep Derneği olarak atamızın bizlere armağan ettiği bu mirasa sahip çıkarak gelecek nesillere daha güçlü, daha özgür bir Türkiye Cumhuriyeti bırakmak ana hedeflerimizden birisidir. Her denizcinin bildiği gibi güvenli limana varmak için bazen fırtınalı yollarda yol sarf etmek lazım. Bundan 100 sene evvel Mustafa Kemal Atatürk bulunduğu çağın zorlu şartlarına rağmen Türkiye Cumhuriyeti'nin ışığına inanmış, bu yolda ömrünü feda etmiştir. Bu çetin yolculuk tüm dünyaya örnek olmuş, tarihte altın harflerle kazınmıştır. 100 sene evvel şanlı Cumhuriyet yolunda canını veren her bir şehidimizi rahmetle anıyor, sonsuz saygılarımızı sunuyoruz. Peki yeni yüzyılda daha ileri gitmek için neler yapmalıyız? İlk olarak denizciler olarak denizcilik eğitimlerimizi geliştirerek genç denizcilerimizi daha iyi fırsatlar sunabilmeli. Böylece Türk denizciliğini bir adım daha ileriye taşıyabilmeliyiz. Denizcilik alanında gelişen teknoloji ve inovasyonu kullanarak denizcilik sektörümüzü dünya sahnesine rekabetçi kılabiliriz.
Ayrıca denizlerimizi koruma noktasında daha titiz davranmalı ve sürdürülebilirlik ilkesine bağlı kalmalıyız. Bu, mavi vatanımızın ve dolayısıyla bizlerin geleceği için hayati önem taşımaktadır. Sonuç olarak Atatürk ve değerli silah arkadaşlarının bizlere armağan ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ne ve denizlerimize sahip çıkmak, bu şanlı mirası nice yüz senelere korumak ve daha büyük ufuklara yelken açmak için birlikte çalışarak Cumhuriyetimizin fırtınalara meydan okuyan bir macera olmasını sağlayabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun.